Hepinize merhabalar. Bugün Survivor'da marketimi tanıtacağım. Hep reklam geliyor. Neyse başlayalım. Evin etrafına böyle bir şey koydum. Bak, vuramıyorum. Yok kalsın, sonra alırız. İşte marketim bu. Hemen içine geçiyorum. İki katlı. Burada bir kasa var. Şöyle hatta dışarıdan görünüşünü de göstereceğim. Şöyle durun. Böyle görünüyor. Yanındaki chestlere de aldığınız ücretini koyuyorsunuz. İki tane de burada kapı var. Şuradan başlayayım. Böyle burada yemekler var. Burada kovalar. Burada da böyle çitler var. Burada kapılar. Burada boyalar vesaire görüyorsunuz işte. Hepsini bir bir açmayacağım. Burada da basınç plakaları var. Şimdi diğerine geçiyorum. Burada da böyle yatak koyduğum yerde ev eşyaları vesaire var. Burada da kafalar var. Bunlar da böyle anlaşılmayanları göstereceğim. Yani böyle. Buradan da ikinci kata gidiyoruz. İşte ikinci katta bayağı bir eşya var şöyle. Bunu belki birilerinden bir şey alırım, koyarım. Burada böyle. Şurada da şöyle şeyler var. Böyle şeyler var. İkinci katta böyleydi. Burada videolarımın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı like atın lütfen. Etrafta da güller vardı. Görüşürüz.